Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün tavuklarımıza biraz sizinle birlikte yeşillik verelim dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeşillikleri elimizde biçiyoruz. Bunlar doğada yetişen normal yeşillikler arkadaşlar. Özel bir ekim değil. Bahçemizde tavuklarımızın bulunmadığı bölümdeki yeşilliklerimiz. Bunları biçip şimdi gideceğiz. Sizinle birlikte tavuklarımıza vereceğiz. Hadi gelin bakalım çocuklar. Hadi gelin, yeşillik saati. Haydi. Gelin bakalım. Hadi hepiniz buraya. Dışarıda kimse kalmasın. Dudu. Hani Dudu nerede Dudu? Eyvah, Dudu kaçmış. Al bakayım ördek kardeş, sen de biraz ye. Gel bakayım kınalı. Heh, dur dur kınalı. Dur. Hı, eyvah. Al bakalım aslanım sen de. Al sen de bakayım. Coşkun yavaş. Hayır, elime değil. Gelin bakalım. Heh, aferin. Alın siz de. Haydi kızlar herkese. Of of elim. Alın siz de nasibinizi alın bakalım. Hayır, oradan değil. Hop, horoz geldi erkek. Erkek geldi, erkek bağırıyor. Hadi gelin bakalım. Al bakayım Rıfkı. Al, al Rıfkı al. Al Rıfkı al. Kızma. Al. Hadi yiyin bakalım. Hadi, hadi alın bakalım haydi. Erkekim. Kınalı. Apartman kızına bak, apartman kızına. Yiyin bakalım, yiyin gençler. Yiyin, sağlıklı yumurtalara dönüştürün.